Merhaba arkadaşlar. Bir danışanımız için su falı bakıyoruz. Cemre Çağrı için. Cemre Çağrı çok kırılgan bir genç olduğunu görüyorum. Yaklaşık 2,5 yıldır ruhsal olarak çok iniş çıkışlar yaşamış. Özellikle 2023 yılının Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında mental olarak çok yorulmuş. Anlaşılmıyorum, önemsenmiyorum, değer görmüyorum. Geçen sene de 6 ay boyunca bir şeylerin mücadelesini vermiş ama hayal kırıklığına uğramış. Şimdi bu ay içsel olarak şeyi düşünecek. Bu vermiş olduğum mücadelelerde kazanmak zorunda değilim. Bazen bırakmak da gerekir diye düşünecek ve daha güçlenerek aynı projelerin üzerinde başarılı bir şekilde sonbahar aylarında yükselişe geçeceğini, emeklerinin karşılığını alabileceğini görüyorum.